Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. İmam Hatip on ikinci sınıf Arapça ders kitabından çıkmış soruları çözmeye devam ediyoruz. Muhtemeldir ki yazılıda bunlar veya bunların benzeri sorular çıkacaktır. Soruları çözmeye başlamadan önce oynatma listelerinden on ikinci sınıf İmam Hatip Arapça ders kitabının bütün ünitelerini bulabilirsiniz. Sadece altıncı ünitenin üçüncü dersi, son dersi, üç dört videoluk bir ders kaldı. Onun harici bütün videolara ulaşabilirsiniz. Tercümeleri Türkçeleriyle beraber kanalımda mevcuttur. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıdaki Arapça metinleri Türkçe'ye tercüme ediniz. Erade Ahmet en yerhale min Bağdat ila İstanbul. Erade istedi kim? Ahmet. Ahmet neyi istedi? En yerhale bu cümlesi mef'ul oluyor. Ahmet de fail oluyor. Neyi istedi? En yerhale min Bağdat. Bağdat'tan gitmek nereye? İla İstanbul. Bağdat'tan İstanbul'a gitmek istedi. Evet, buranın tercümesi Ahmet Bağdat'tan İstanbul'a gitmek istedi. Sonra en asif cidden cemi'ul gurafi mahcuzetun. Sınavlarda harekelendirilmesi de istenilebilir arkadaşlar kelimelerin. Ene asifun cidden cemi'ul gurafi mahcuzetun. Ene asif cidden çok özür dilerim, çok üzgünüm. Cemi'ul gurafi odaların tamamı, hepsi mahcuzetun haczedilmiştir, ayırt edilmiştir. Yani rezervasyon yapılmıştır. Çok özür dilerim. Odaların hepsi doludur. Bugünkü Türkçe'de bu şekilde kullanıyoruz. Veya rezervasyon yapılmıştır. Câ'el muvazzafu ve kâle lirrukkâb ettezkiratu min fadlikum. Câe geldi kim? El muvazzafu görevli. Ve kâle dedi görevli. Kim için? Lirrukkâbi yolcular için. Ne dedi? Ettezkiratu min fadlikum. Burayı dedi. Yani ettezkiratu bilet min fadlikum. Lütfen bilet. Yani biletleri gösterir misiniz? Görevli geldi ve yolculara lütfen biletler dedi. Buranın tercümesi de bu şekilde. Dakhala lissu lissu beyt cuha ve seraka kulle şey fihi. Dakhala dahil oldu kim? Lissun hırsız. Lis hırsız demek. Sarikla aynı manaya. Niye dahil oldu? Yani girdi. Beyte cuha hocanın evine girdi ve seraka çaldı. Ni kulle şeyin her şeyi fihi odada evdeki her şeyi çaldı. Beyt ev arkadaşlar. Biraz önce oda dedim zannedersem. Dakhala lissun beyte cuha ve seraka kulle şeyin fihi.
Hırsız, şu şekilde buradan başlıyoruz. Hırsız hocanın evine girdi ve evdeki her şeyi çaldı. Fihi evdeki demek. Evdeki her şeyi çaldı. Evet arkadaşlar, birinci soru bu şekilde. Yani dört tane cümle var. Bunları Türkçe'ye çevirdik. Şimdi devam ediyoruz. İkinci soru, aşağıdaki Arapça kelimelerin altlarına Türkçe karşılıklarını yazınız. Et'am, et'ame, bikulli sururin, sâhinen, muvazzafun, tezkiratün. Bu şekilde hareketliyoruz. Et'ame doyurdu. Ta'am kelimesinin if'al babına nakledilmiş hali et'ame yut'imu it'amen. İt'amu miskine. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor bu kelimenin mastarı. Doyurdu. Bikülli sururin memnuniyetle, severek, sâhinen sıcak olarak. Burada nasb olarak gelmiş. Muhtemelen müf'il mutlaktır. Sâhin yani sıcak demek. Muvazzaf görevli. Tezkiratun tezkira. Bu da bilet. İkinci soru da bu şekilde, çok zor değil. Üçüncü soru. Aşağıda karışık verilen Arapça cümleleri düzgün cümle haline getiriniz. Evet, şimdi buraya bakıyoruz. Şimdi birinci cümle arkadaşlar, yeteharrak el kitar ey rasif min. Önce bunların manalarını verelim. Yeteharrek hareket ediyor. Fiil muzari. El kitar tren, ey hangi manasında? Rasif, e, rasif kaldırım demek. Min de harfi cer. Dan den manasını olacak tercümesinde. Burada min eyyi rasifin yeteharrak el kitar olacak. Min eyyi rasifin, min eyyi rasifin hangi kaldırımdan yeteharrak el kitaru tren hareketleniyor, hareket ediyor. Rasifin ilk akla gelen, bunun hakkında bilgi verelim. Manası normalde kaldırım demek. Ama burada tren, yani mesela ene emşi ale rasif, ben kaldırımda yürüyorum. Ama burada trenden bahsediliyor, hareket etme var. O zaman trenin hareket etmesinden bahsediliyorsa buradaki rasif peron manasında kullanılmıştır. Tren hangi perondan hareket ediyor? Manası bu şekilde. Yut'imu men yetekellem evvelen el himar. Şimdi buna bakıyoruz. Yut'imu doyuruyor, doyurur. Men kim? Yetekellem konuşuyor, konuşur. Evvelen önce el himar. Himar, merkep. Evet. Şimdi men yetekellem evvelen yut'imul himara demektir bu arkadaşlar. Men yetekellem evvelen yut'imu el himara. Kim önce konuşursa, öncelikle kim, birinci kim konuşursa himarı, merkebi o doyuracak. Yani ona o yiyecek verecek bu manada. Devam ediyoruz. Men yetekellem evvelen yut'imul himara.
Devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelere uygun harfi cerleri getiriniz. B ila ala min ve fi harfi cerleri var. A'dan başlayalım. Yeteharrakul qitaru ale saati sabiati. Tren saat yedide hareket ediyor. Ala münasiptir buraya. B'ye bakalım. Zehebe evvelen, öncelikle gitti. Nereye? İlâ mahattatin. İlâ mahatta, istasyona gitti. C. Ade cuha min mezraatihi olacak. Buraya da o münasip. Ade döndü. Nereden demek için min getirmemiz lazım. Hoca mezraa tarlasından, çiftliğinden döndü. Sonra D. Fevafeka cuha ala zalike diyeceğiz buraya. Hoca buna ne yaptı? Muvaffakat etti. Buraya bakıyoruz. E, hel yucet mak'adun farigun fil qitar. Buraya fi gelecek arkadaşlar. Ne demek? Hel yucet var mı? Mak'adun koltuk, farigun boş. Nerede? Fil qitar. Trende boş koltuk var mı? Evet, burası da dördüncü soruda bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. beş. Aşağıdaki Türkçe kelimelerin altlarına Arapça karşılıklarınızı yazınız. Arapça karşılıklarını yazınız. Peron, koltuk, klima, hırsız ve oda. Bu kelimelerin Arapça karşılıklarını yazıyoruz. Buradan başlayalım. Oda, gurfe, cemisi guraf. Hırsız, lis, lam ve sat, lis ve sarik. İki şekilde de kullanılıyor. Kur'an-ı Kerim'de de var. Ve sariku ve sarikatu fakta'u eydiyehuma diye geçiyor. Klima mükeyyef. Ürdün'de Araplar condition diyorlar. İngilizcesini kullanıyorlar. Mükeyyef klima. Koltuk makat. Peron rasif. Biraz önce geçti yukarıda. Tren hangi perondan hareket ediyor? Min eyyi rasifin yeteharrak el kitar diye geçti. Burası da peronda rasif demek arkadaşlar. Rasif, mekat, kayyef, lis veya sarik ve gurfe. Devam ediyoruz.
Aşağıdaki Arapça cümlenin doğru tercümesi aşağıdakilerden hangisidir? İştera Ahmet tezkiratehu ve ahaze emtiatehu ferakibel qitara. İştera satın aldı kim? Ahmedu Ahmet neyi? Tezkiratehu biletini satın aldı. Ve ahaze aldı emtiatehu eşyalarını ferakibel kitar ve ne yaptı? Trene bindi. Şimdi arkadaşlar burada iştera, ehade ve rakibe var. Şimdi bunlara manalarına önce bir bakalım. Yani buna benzer cümleler daha da fazla olabilir ve birbirine çok yakın da olabilir. Onun için yani buradaki detaylara çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi bu fiili mazi, bu fiili mazi, bu da fiili mazi. Ne demek? Satın aldı. Aldı ve bindi. Şimdi bunları arıyoruz. Aldı, bindi. Burada iki tane var. Üç tane fiil olacak. Satın aldı, alarak bindi. Burada da ikincisi bu şekilde kullanılmış. Bindi. Ahmet biletini satın aldıktan sonra, satın aldıktan sonra bade meştera demesi lazım. Öyle bir şey yok burada. Bu hiç olmaz. Ahmet eşyalarını aldı. Biletini de satın almak için gişeye gitti. Gitti nedir arkadaşlar? Zehebe. Burada var mı? Yok. Bu da olmaz. Bu da olmaz. O zaman en yakın mana cihetinin en yakın olduğuna bakacağız. A'ya tekrar bakalım. A ile B arasında birisi. Ahmet biletini aldı. Şimdi Araplar işteraya aldı diyorlar. Yani ehade manasında da bazen iştera yerine ahade'yi de kullanıyorlar. Bunun doğru olduğunu kabul edelim. Eşyalarıyla birlikte trene bindi. Şu birlikte demek için ma'a emtiatihi demesi lazım. O zaman bu da olmaz. O zaman en yakın doğru olan bu arkadaşlar. Ahmet biletini satın aldı. İştera Ahmet tezkiratuhu. Eşyalarını yanına alarak. Yanına alarak manasını veren buradaki ehadedir. Bunun çok farklı manaları var. Kendinden sonraki fiile göre değişir. Ehade emtiatehu eşyalarını yanına aldı. Ferakibel gitar ve trene bindi. Burada o zaman B şıkkı arkadaşlar. Yani önce cümleyi irdeliyoruz. Fiil, mazi, muzari. Sonra aşağıda mazi, muzari ki bunların alametlerini de bilmemiz lazım. D, di, du, dü, t, ti, tu, tü, geldi, gitti, yaptı, okudu, etti. Olursa bu mazidir. Yor olursa fiili muzaridir. Ar, er, ır, ir, ur, ür olursa bu geniş zamandır. Fiili muzari vezninde gelir. Yeşteri, ye'hud gibi. Eğer ki sin ve sevfe varsa o da gelecek, gidecek, yapacak, edecek. Gelecek zamanla alakalıdır. Önce o fiilleri buluyoruz. Sonra aşağıyla beraber karşılaştırma yapıyoruz. En yakın olanını. Bazen Arapçada tercüme olduğu gibi birebir olmaz ki. Bak mesela burada ve ahade aldı emtiatehu eşyasını aldı. Şurada eşyalarını yanına alarak demiş. Bazen de bu şekilde gelebiliyor. Ona dikkat edeceğiz. Devam ediyoruz.
Cüneyha celese samiten uridu mahattatun. Şimdi Cüneyha, yani bu kelime tam da net değil ama Cüneyh olduğunu kabul edersek bu bir para birimidir Mısır'ın. Celese fiil, samit, samete, yasmutu, sumuten fehuve samitun. İsmi faildir, isim. Uridu, bu da fiildir. Fiil muzari, nefs tükellim, vahde. Fiili mazı bir fiili muzari. Mahatta bu da istasyon, yer ismidir. Evet, sekizinci soruya bakalım. Aşağıdaki tekil olarak verilen kelimelerin altlarına çoğullarını yazınız. Evet, buradaki kelimeler tekil yani müfret. Bunların cemisini yazacağız. Muallimune, muallimatun, medaris. Bu medrese olarak kabul edersek medaris gelir. Müderrisetün olursa müderrisat olur. Ona dikkat edelim. Müderris, müderrisun. Bu müderris olduğuna göre bu da muhtemelen müderrisetündür. Bu da müderrisat, bu da müderrisun gelir. Sabir, sabirun diye gelir. Evet arkadaşlar, sekiz soruyu bu şekilde çözmüş olduk. Kanal e, oynatma listelerinden on ikinci sınıfın üç video hariç, yani o da altıncı ünitenin son üç videosu, üçüncü kısmı hariç bütün sayfaları, videoları, bölümlerini, tercümelerini Türkçe, Arapça karşılaştırmalı olarak bulabilirsiniz. Yani altı ünitenin her ünite üçer dörder bölüm, bütün bölümlerini şu an için yetmiş bir video var. Zannedersem yetmiş beş videoya varacak. Diğer kalanları da tercüme edersek. Oradan istifade edersiniz. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Ma'asselame ile lika fi emanillah.